Haftanın simülasyonu Premier Lig'le açılacak. Her şeyden önce kanala abone olmanızı, bir like atmanızı ve yorumlara sizin tercihlerinizi yazmanızı rica ederiz. Aston Villa Bournemouth maçıyla başlayalım. Ne yapar? Aston Villa geçen hafta Arsenal'ımıza büyük zarar verdi. iki sıfır galip geldiler. Ee, iyi bir teknik direktör oyunu var tabii ki Aston Villa'da. Bunu söylememiz lazım. Unai Emery'nin çok iyi bir takım oluşturduğunu belirtmemiz lazım. Bournemouth maçında ne olur? Bournemouth'ta eğer Justin Kluivert şu merkezde on numara pozisyonda olan oyuncu olursa stoperlerin Aston Villa'da net bir şekilde buralara konumlandığını ve Konsa ve diğer tarafta Luca Digne'nin de net bir şekilde kenara doğru gittiğine tanıklık edeceğiz. Justin Kluivert'ı kadroda görürsek. Buraya doğru gittikten sonra Diaby'ye oynarsa Bailey'nin biraz daha içe kat ederek bu iki Smith ve Kerk'i iki beki tamamen merkeze yakınlaştırdığını göreceğiz. Ve bu yüzden ben Luca Digne yerine burada Moreno'yu tercihlemesini bekliyorum. Çünkü Moreno burada biraz daha gidip gelebilecek, daha iyi iş yapacak bir bek olabilir. Ha, Luca Digne de bunları yapabilir mi? Yapabilir. Aston Villa beklerinden asist e, izleyeceğimiz bir karşılaşma olabilir. E, Justin Kluivert çünkü merkezde o dinamizmi sağlayamayabilir, sağlamayabilir. E, dolayısıyla merkezde Tielemans'ın, McGee'nin ve Rogers'ın çok etkili olacağı bir karşılaşmaya tanıklık edebiliriz. Yani oraları çok kolay geçebilir e, Aston Villa. Maçta ne bekliyoruz? Maçta en az üç gol bekliyoruz. Aston Villa galibiyeti bekliyoruz. Yine Premier Lig'le devam edelim. Kimle devam edelim? Fulham Liverpool maçıyla devam edelim. Geçen haftanın iki yaralısı. Biri Liverpool, biri Arsenal. Liverpool bu hafta ne yapar? Fulham önünde bence kazanırlar. Karşılaşmada da en az bence üç gol olur. Ama sonunda Liverpool'un kazandığı bir karşılaşma izleriz. Fulham'ın da ön tarafının kuvvetli olduğunu düşünürsek, yani ön hattının e, kuvvetli olduğunu düşünürsek ben Liverpool'a gol de atabileceklerini düşünüyorum. Yani karşılıklı gollerin olduğu, sonunda Liverpool'un kazandığı ve karşılaşmanın sonunda en az üç gol izleyeceğimiz bir karşılaşma olacağını düşünüyorum. Gelelim yine Bundesliga'ya, bizim lige, bizim takıma Bayer Leverkusen'a. Borussia Dortmund, Bayer Leverkusen, şampiyon Bayer Leverkusen, Borussia Dortmund deplasmanında ve rekoru en azından kırmak için, yenilmeden sezonu bitirmek için bence yine kazanmaya yönelik bir plan yapacaklar. Ee, ve bu Borussia Dortmund önünde neler olabilir? Harika bir maç bekliyorum, onu söyleyeyim. İzleme keyfi açısından e, on üzerinden on veririm. E, kadrolar Kossounou, Jonathan Tah, Tapsoba, Xhaka, Palacios, Frimpong, Janos Hoffman, Boniface, Florian Wirtz ve Grimaldo ezberletilen e, bir kadro. Belki Palacios yerine Andrich tercihleyebilir hoca. E, maçta neler olabilir? Tabii Borussia Dortmund'da bir düzelme var, onu söylememiz lazım. Ama bu düzelme nasıl geldi? Bence sol tarafa Mats, Mats Ve Bynoe-Gittens'ın eklenmesiyle biraz daha e, Nmecha'nın da aynı şekilde Nmecha'nın da aynı şekilde orta sahaya biraz e, adapte olmasıyla, takıma girmesiyle Borussia Dortmund oyununda bir düzelme var. Bunu da Şampiyonlar Ligi'ne yansıttılar ama Bayer Leverkusen önünde bunu devam ettirirler mi? Biraz zor. Sabitzer'in son haftalardaki skor katkısından dolayı bence mutlaka onu tercih edecek. Brandt aynı şekilde. Burada Salih mi Emre Can mı yapar? Belki Salih yapabilir. Biz Salih yazdık o yüzden muhtemel on bire. Jadon Sancho. Büyük bir kazanç var burada. Adeyemi e, kart cezalısı olduğu için oynayamayacak. Bu bir avantaj bir takım için. Maçta ne olur? E, Bayer Leverkusen stoperleri tamamen şu bölgeye gelip şuralarda orta saha gibi konumlanıp Borussia Dortmund savunması ise bence biraz daha şuralara falan gelecekler. Yani takım boyu bence e, oldukça kısalacak. Yani oyunun boyu da çok kısalacak. Yani şuralarda izleyeceğimiz e, bir Borussia Dortmund hattı olacak. Biz yine biraz arkaya kurduk ki çok karışmasın diye. Ve oyunun ben şurada kilitlenmesini bekliyorum. Yani şuralarda oynanacak bir oyun. Maç başı planı olacak tabii bu. Edin Terzic'in maç başı planı bu olacak. Ama Bayer Leverkusen'ın ekmeğine yağ sürmek demek. Niye? Çünkü burada Florian Wirtz gibi, Jonas Hofmann gibi merkezi tamamen karıştıracak, Sabitzer gibi bir oyuncu ile oynayacak ve Salih yetersiz kalabilir burada. Bu e, Bayer Leverkusen merkezini ele geçirmek için. Ve ne olacak? Frimpong'un şu noktadan bek stoper arasına, Jonas Hofmann'ın da Frimpong'un bölgesine kaçacağı. Bu tarafta da Florian Wirtz ve Grimaldo bu çapraz koşuları yaptığı zaman iç koridor koşularıyla beraber şuralara giren bir Bayer Leverkusen takımı Florian Wirtz'in, Jonas Hofmann'ın, Grimaldo'nun ve Florian Wirtz'in asistleriyle Boniface'in ben bu maçta mutlaka gol bulabileceğini düşünüyorum. Ee, savunma arkasına rahat kaçacak. Ve oradan sonra Borussia Dortmund savunması ise şöyle bir hale girecek. Biraz daha arkaya yaslanacaklar. Arkaya yaslandığı zaman, merkez tamamen kilitlendiği zaman bu sefer buradaki e, Frimpong, Jeremy Frimpong ve Grimaldo da biraz daha şuralarda yol bulacak. Çizgiye daha rahat inebilecek e, ve yine ikinci bir Leverkusen golü izleyebilir. Risk karşılaşmada ne olur? Karşılaşmada Bayer Leverkusen kazanır. Ben en az da iki gol bulabileceklerini düşünüyorum. Süper Lig'den bir karşılaşma. Antalyaspor Hatayspor mücadelesinde ne olur? Çok fazla uzatmadan Antalyaspor kazanır diyeyim. Yine Süper Lig'e dönüş yapalım. Liderin maçına geçelim. Galatasaray Pendikspor mücadelesi. Galatasaray evinde oynayacak ama bir genel Galatasaray konuşalım istiyorum. Galatasaray'da son maçta oynayan Aurier artık sayılı gün şafak sayıyor gibi bir şey. Aurier ile olmayacağı çok net bir şekilde gözüktü. Ee, ve hani Hakim Ziyech Aurier ile oynamak çok zor. Onu söylememiz lazım. Hakim Ziyech'le beraber Aurier'in oynaması çok güç. Ama Kaan Ayhan burada Hakim Ziyech'i oynatacak olan oyuncu olduğunu en azından bu sinyali verdi. Ee, dolayısıyla hocanın ben yine Hakim Ziyech'le başlayacağını düşünüyorum.
Ee, orta saha tabii ki Torreira, Kerem Demirbay, arkası Nelson Abdülkerim. Ee, sol taraf e, Derrick Köhn. Önde yine sol tarafta hoca Barış Alper Yılmaz'ı deneyebilir. Oyuncu da o oyundan çünkü e, ciddi anlamda keyif aldı. Hakim Ziyech'te dediğimiz gibi başlayıp burada da Mertens'i oynatacak. Mertens'i şöyle söyleyeyim, çok eleştiriliyor, anlamıyorum. Ee, ve hani bu eleştirileri yapanlar gerçekten Galatasaray maçlarını canlı izlesinler bence. Bu adamın ne yaptığını gerçekten görmek için Mertens'i canlı tribünde, basın tribününde veya e, herhangi bir tribünde izlemek gerekiyor. Çünkü boş koşuları, topsuz alanda yaptıkları, Galatasaray'da oyun sıkıştığı zaman blok arasına girişleri falan, bunlar muazzam işler. Dolayısıyla maça gitmeden e, televizyon ekranında o ekrandan Mertens yorumlamak bence doğru değil. Hataya düşülen nokta bu olduğunu düşünerek en azından bir kamuoyu aydınlatması yapalım istedim. Ve tabii ki Icardi, haftalardır formsuz olan bir Icardi. Maçta neler olabilir? Galatasaray bir şekilde oyunu rakip sahaya etmek isteyecek ama bence Pendik şunu deneyecek. Fenerbahçe maçında hatırlayın, iyi bir ön alan baskısı yaptılar. Halil Akbunar'ın o maçtaki iştahı gerçekten inanılmazdı Fenerbahçe maçında. Galatasaray'a bir oyun kurduralım. Bu baskıdan e, Galatasaray çıkabilir mi? Gelin hep beraber oraya bakalım. Evet, Galatasaray savunmadan oyun kuracak. A, e, Muslera'nın her zaman işaret ettiği bir şey var. Stoperlere diyor ki genişleyin diyor. Şunu top varsayıyoruz. Umut Nayır geldi baskıya. Arkadan geldi Mame Thiam, içi kat, içe kat etti. Musamba, Halil Akbunar şu şekilde konumlandı. Kerem Demirbay burada, Torreira burada. Ndiaye arkaya geldi. Mitchell aynı şekilde baskıya geldi. Mertens burada işte Galatasaray'daki kilit oyuncu oluyor. Bu pozisyonda Galatasaray oyunu bazen kurmakta güçlük çekiyor. Muslera'nın özellikle Nelson tarafını oynamasını isteyecek Pendikspor e, teknik heyeti. Dolayısıyla buraya oynadığı zaman Umut Nayır biraz üstüne binecek ama burada Galatasaray'ın yapması gereken şey iki stoperin genişlemesi. Genişleme derken dünyada da en çok hata yapılan noktalardan biri. Genişleyin, şu şekilde kalmayın. Top şuradayken, kalecideyken, kalecinizdeyken şu şekilde kalmayın. Şunu yapın, şuraya kadar gelin. Ama dünyanın çok sık yaptığı bir şey bu. Şuraya gelmeyin. Buraya geldiğiniz anda burayla olan irtibatınızın tamamen sona erdiği noktadır. Geçtiğimiz haftalarda böyle bir gol izledik zaten. Benim çok dert ettiğim bir konu. Dolayısıyla stoperler oyun kurarken asla ve kata şu ceza sahası çizgilerinin dışına çıkmamak zorunda. Bu benim kendi anlayışım. Velev ki topu Galatasaray Nelson'la başlattı. Burada Torreira'nın pas opsiyonu olduğu yerde hemen arkasına binecek olan oyuncu Lusamba olabilir, Ndiaye olabilir. Mitchell burada Kerem Demirbay eşleşmesi izleyeceğiz. O da onun üstüne binecek. Bu eşleşmelerde Galatasaray'ın iki stoperi, Umut Nayır'ın burada biraz daha Mame Thiam'ın şuraya kayacağını düşünürsek Umut Nayır da biraz daha şöyle yanaşıp klasik bir aslında dört dört ikiye dönüş yapabilir. Tabii ki savunmayı da şurada mutlaka şu pozisyona doğru sokmak isteyecekler Pendik, Pendikspor.
Burada kim devreye girer? Hakim Ziyech'in şu bölgede, yani Torreira buraya yalancı koşuya geldiği anda burada topu alacak olan oyuncu Hakim Ziyech. Şurada yine bu Pendikspor'un biraz öne doğru çıktığı anlarda topu alacak oyuncu Mertens olduğu zaman şu iki oyuncunun arasındaki bağlantı, yani kim onlar? Hakim Ziyech bir tarafta, Mertens bir tarafta. Ne olur? Bu Hakim Ziyech bu topu aldığı anda, bu Mertens bu topu aldığı anda Icardi zaten iki stoperle yan yana şu şekilde oynayacak. Şöyle bir bağlantı oluşacak. Bir üçgen yapacak Icardi. Dolayısıyla beklerin de şu pozisyona kalacağını düşünürsek buradaki Gökcan ve diğer taraftaki Sequeira da şurada kalacak ve Derrick Köhn ve Barış Alper Yılmaz'ın şurada çok net bir şekilde önü açılır. Yani bu ön alan baskısından Galatasaray nasıl kurtarır? Hakim Ziyech topu aldı, Mertens topu aldı, Barış Alper Yılmaz'ın önüne yolladı. Barış Alper Yılmaz koşusuna devam etti. Icardi ceza sahası içine girdi, Icardi'ye verdi. Veya Derrick Köhn aynı şekilde buradan yol bulup şuradan ilerlediği zaman Icardi'nin geleceği nokta şurası ve Galatasaray'ın belki de sette değil de bir geçişle e, golü bulduğu bir an izleyebiliriz e, diye düşünüyorum. Aynı şeyi gelin biraz da Pendikspor açısından ele alalım. Top Pendikspor'un ayağa geçtiğinde oyun kurulumunda ne olur? Burada çok önemsediğim bir nokta bu. Çünkü bu maçın kilit noktalarının e, savunmadan oyun kurarken yapılacak organizasyonlar ya da savunmadan oyun kurarken kaybedilecek toplar olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden burayı önemsedim. E, Pendikspor eğer şunu düşünebilir. Rasul'le başlarsam oyunu daha rahat kurabilirim mi düşünebilir. Ama Rasul'ün ayağı kötü mü diyemem. Kötü diyemem ama çok risk alan bir oyuncu. Dolayısıyla burada çok tehlike. Murat'la başlayabilir, Rasul'le de başlayabilir ama Rasul'le başlarsa şöyle bir tehlike oluyor. Pendikspor'un iki oyuncusu, hatta üç oyuncusu. E, kim onlar? İşte burada konumlanacak olan Ndiaye, burada Micho ve diğer tarafta Lusamba. Biraz daha dört üçe yakın bir orta saha çok doğru olur bence Pendikspor açısından. Buraya konumlandığı anda burada kim var? Torreira, Kerem Demirbay. Diğer tarafta Barış Alper Yılmaz ve Hakim Ziyech. Ben Pendikspor'un yerinde olsam biraz daha Hakim Ziyech'in şu noktasını oynarım. Nedir o? Ndiaye'yi ya da Lusamba, kimse burada bu noktadaki oyuncu. Galatasaray'ın Torreira'ya fazla yardım gönderemediği anlar olabiliyor. Geçtiğimiz maçta hatırlayın ilk devreyi Galatasaray'ın geçtiğimiz hafta dört sıfır kazandığı Alanyaspor maçında Kerem Demirbay'ın biraz eksik savunması Torreira'yı da çok zor durumda bıraktı. Dolayısıyla Pendikspor biraz daha şurada Ndiaye ve Lusamba'yı topla doğru yerde buluşturabilirse, buralarda iyi bir üçgenler oluşturabilirse buradan çıkabilir. Ama burada bir oyuncu daha var tabii ki. Mertens'in geçtiğimiz Alanya maçında bir şey dikkatimi çekti. Galatasaray normalde dört dört iki karşılıyordu ama orta sahanın üçlendiği zaman mesela Alanyaspor orta sahayı üçleyen bir takımdı. En büyük problem neydi biliyor musunuz? Galatasaray Alanyaspor oyunu kurarken Mertens'i de burada dört dört iki gibi bastırdı. Ama sonrasında ikinci yarı ne değişti derseniz Mertens'in biraz daha geriye yönelik şurada orta sahada üçüncü oyuncu olması Galatasaray'ı ikinci yarıda çok kuvvetlendirdi. Yani merkezdeki üstünlüğü Galatasaray'ın lehine sonuçlanmasına sağladı diyebiliriz. Dolayısıyla bu maçta da Mertens dört dört iki gibi karşılarsa burada Ndiaye, Midtsjø ve Lusambo orta sahası rahatlıkla şuradan geçebilir. Torreira ve Kerem Demirbay'ın sayısal olarak eksik kalacağını düşünürsek ama Mertens biraz daha bu noktada üçüncü oyuncu olarak, tamamlayıcı olarak yani dört üç üçe doğru dönerse Galatasaray oyunu karşılarken daha dört beş bir gibi, hani bunun kombinasyonları diyelim ama dört dört iki gibi karşıladığın zaman Mertens burada orta sahaya gelmediği zaman, burada yakalandığı zaman Torreira ve Kerem Demirbay zor durumlara düşebiliyor. Galatasaray'ın buna dikkat etmesi gerekiyor diyebiliriz. Maçta ne olur? Galatasaray'ın müthiş bir seyirci desteğiyle ben yine kazanacağını düşünüyorum. Ama kafamda birkaç soru işareti elbette var. İşte sağ bek kim oynayacak? Aurier'in oynamaması gerektiğini düşünüyorum. Yani net Kaan Ayhan'la başlaması gerekiyor bence hocanın. E, Hakim Ziyech e, fizik kalite olarak fena bir görüntü çizmedi ama e, kaç dakikayı çıkartır onu bilmiyoruz henüz. E, arkada Nelson Abdülkerim, Derrick Köhn, Torreira, Kerem Demirbay, Mertens, Icardi, Barış Alper Yılmaz da. Barış Alper Yılmaz'ı sağa atarsa yine burada Kerem Aktürkoğlu yerine Zaha'yı deneyebilir tabii ki hoca. E, böyle bir kombinasyonlar var Galatasaray'da. E, ne olur maçta? Ben karşılaşmaya Pendikspor'un iyi başlayacağını düşünüyorum. Yani o taktiksel sadakat anlamında ilk devrede daha iyi bir Pendikspor olabiliyor. Galatasaray kazanırsa sanki ikinci devrede atacağı gol ya da gollerle kazanacağını düşünüyorum. E, karşılaşmanın ikinci yarısında Galatasaray'ın biraz daha üstün olacağını bekliyorum. Pendikspor ilk yarıda taktiksel sadakati doğru sahaya yansıtırsa e, sürpriz bir ilk yarı performansına imza atabilir. Ama ikinci yarıda seyircinin de desteğiyle maçı Galatasaray'ın ikinci devrede gol ya da goller bulmasını bekliyorum diye özetleyebilirim. Yine Süper Lig'den liderin takipçisi ikincinin maçı, Fenerbahçe'nin maçı Sivasspor Fenerbahçe. Biz bunu çekerken Perşembe gibi çekiyoruz ve Fenerbahçe daha Olympiakos maçını oynamadı. Benim kafamda tek bir şey var. Fenerbahçe acaba yine sakat verir mi? O sakatlanan isimlerden biri Fred, İsmail Yüksek ya da Ferdi olursa sıkıntı çok büyür Fenerbahçe'de. Ve benim en çok son dönemde korktuğum iki oyuncu var sakatlanmalarına yönelik. Çünkü bu sinyalleri veriyorlar. Birinci oyuncu Ferdi, ikinci oyuncu Fred. Bu oyuncuların son dönemde özellikle Fenerbahçe'nin geriye yönelik şiddetli koşularına bakarsak, çünkü bu oyun çok eforlu bir oyun. Fred ve Ferdi'yi çok koşturan bir oyun. Buraya Fenerbahçe'nin dikkat etmesi gerekir. Bu sakatlıklar biraz da oyunun da çağırdığı sakatlıklar. Doktormuş vesairemiş, bunları ben bilmem. Ama Fenerbahçe'nin buraya dikkat etmesi lazım Olympiakos maçında. Hele ki Olympiakos maçının uzadığını düşünürsek işler çok daha sıkıntılı hale girer. Çünkü doksan artı otuz falan olursa o çok büyük bir sıkıntı.
Ee, bu İsmail Kartal'la ilgili tartışılan son dönemde bir şey var. Ben buna hiç katılmıyorum. Ee, İsmail Kartal işte Konferans Ligi'ni niye, Süper Lig'i daha çok niye önemsiyormuş? Süper Lig'in karşılığı otuz milyon euro. Adam haklı yani. Bunu da eleştiri haline getirmeyelim. Bence Fenerbahçe Olympiakos maçını eğer yüz yirmi dakika olarak oynayacaksa inanın doksan dakikada kaybetmesi Fenerbahçe'nin daha menfaatine gelir. Çünkü Olympiakos maçını Fenerbahçe yüz yirmi dakika falan oynarsa bu sefer bunun sancısı Sivasspor maçında çıkar. Hadi Sivasspor maçına bakalım biraz. Sivasspor beşli karşılayacak. Biraz daha beş dört bir gibi karşılayacak. E, Fenerbahçe'de tabii ki herkesin artık ezberlediği bir yöntem var. Tadic'e kesinlikle bekinizi yapıştıracaksınız. Murat Paluli geldi, Tadic'e yapıştı. E, burada Koita biraz daha Ferdi'nin şu bölgeden içe doğru kat ettiğinde Koita onunla beraber gelecek ve burayı en başta Sivasspor kilitleyecek. Peki burada ne yapmalı Fenerbahçe? Şurada bir oyuncu var. Benim e, akademilerden de tanıdığım Bartu Elmas. Savunması biraz eksiktir Bartu'nun. Top ayağına geldiği zaman harika bir oyuncu haline gelirken top rakipteykeni e, çok iyi oynadığını düşünmediğim için hep e, Bartu'ya şunu Galatasaray Akademisi'ndeyken hep şöyle bir eleştiri yapmıştım. Temaslı oyun, temaslı oyun. O zaman kim Fenerbahçe'de ön plana çıkmalı? E, Bartu'nun şu bölgesinde İrfan Can'ın e, biraz daha etkin rol oynadığı. Çünkü sadece Uğur Çiftçi burada yetmeyebilir. Üstüne binecek Uğur Çiftçi İrfan Can'ın. E, Kamara burayı terk etmemesi gerektiğini bildiği için burada İrfan Can'ın topu içe kat ettiği anda bu sefer Menig'in eksik yapacağı baskıda kim devreye girer? Osayi Samuel buradan dolanır gelir, çizgiye iner. E, dolayısıyla bir asist yazar mı? Yazabilir. Diğer tarafta da Fred şu bölgeleri de şu bölgelerde Dzeko ile beraber şurayı biraz üçgenler kurmaya çalışacak. Ee, burada Manay'ın vereceği destek çok önemli ama beş dört bir karşılayan bir takıma karşı Fenerbahçe ne yapacak? Çok hatırlamıyorum bu sene beş dört biri Fenerbahçe'ye karşı oynayan. Evet, beşli altılı savunmalar falan gördük ama net beş dört bir gibi karşılamak açıkçası bana çok çok mantıklı geliyor, onu söyleyeyim. Yani merkezde çoğunluk işte Manay'la merkez, Bartu'la, Kvet, Kvet'le. Ha, Bartu çok mantıklı gelmiyor, onu söyleyeyim. Az evvel nedenlerini anlattım. Burayı daha dinamik bir oyuncuyla oynamak daha tutarlı olabilir. E, Fenerbahçe'nin yine karşılaşmanın ilk yarısında problem yaşayıp maçı çözerse yine ikinci yarısında çözebileceğini düşünüyorum. E, dolayısıyla Sivasspor'a da bir gol yazıyoruz. Fenerbahçe'ye de yazıyoruz. Karşılıklı goller beklediğimizi söylüyoruz. Geçelim İtalya'ya, Serie A'ya. İtalya'nın en büyük derbilerinden biri Milano derbisi. Milan-Inter mücadelesinde ne olur? Çok fazla uzatmayalım. Onun da analizini yapmayalım dedik. Çok analize girdik bu hafta. Biraz fazla uzadı video.
Maçta ne olur? Ben bu, bu karşılaşmada da her iki takımın goller bulacağını düşünüyorum. Karşılıklı iki takımın da gol attığı bir müsabaka olacağını düşünüyorum. Haftanın simülasyonu böylelikle sona erdi. Biraz uzun bir analiz yaptık bu hafta. Bakalım kaç, kaç dakikaya düşecek video ama maç sayısını azalttık. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.